Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Gayet iyi. Siz nasılsınız?
İnanılmaz bir gün geçiriyoruz. Ortalık toz duman. Kimin ne yaptığı belli değil.
Değil.
Pandemi dönemi yaşanıyor. Ünlü bir oyuncu arkadaşımıza denk geldik bugün de yine çalışıyoruz.
Evet. Evet. Maskemi takayım mı yoksa?
Yok, ben koruyorum kendime.
Tamam.
Sizinki şey rahat ol diye. Hani seni tanımayanlar varsa onlar da tanısın diye yüzünü maskeye açalım.
Tamam. Tamam, aynen.
Belki de tanım.
Ali İl benim adım. Tanımayanlar da bu vasıtayla tanısın lütfen.
Şimdi
Maskem de hemen buracıkta.
oyunculuk, kaç yıldır oyunculuk yapıyorsunuz?
2000 senesinden beri, milenyum, 2000, 20 sene oldu.
2000, evet.
Yani oyunculuk derken o zaman amatör başladım. 2005'te profesyonel oldum.
Ama sizin oyuncu...
15 sene oldu.
Ben gireyim araya. Ben böyle laf kesmeyi hemen çok seviyorum.
Kes abi, kes abi.
Neden biliyor musunuz? Ben bazı oyuncular görüyorum, gözlemliyorum. Herkesi, sizin oyunculuğunuzu çok beğeniyorum. Muhteşem.
Çok çok teşekkür ederim.
Hakikaten muhteşem.
Ben de sizin taksiciliğinizi çok. <laughs>
Kesinlikle bak, şaka yapmıyorum. Benim gözlemlerim çok iyidir.
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Mahcup ediyorsun, sağ olasın.
Ya pandemi yaşanıyor.
Hayda.
Pandemi yaşanıyor.
Evet abi.
Nasıl geçirdiniz? Sokağa çıkma yasağı vardı. Bir sanatçı olarak, bir oyuncu olarak
Vardı. Enteresan bir süreçti gerçekten. Yani ben büyük bir kısmını annemin evinde geçirdim.
sıkıldınız mı?
Dolayısıyla kilo almam çok kolaylaştı. Çünkü çok güzel yemek yapıyor annem. Onun evinde kaldım.
Kilo aldınız mı?
Çok kilo aldım abi.
<laughs> Kitap okudunuz mu?
Yani şu anda vermeye çalışıyorum.
En önemlisi kitap okudunuz mu?
Bak biraz önce kalktık oturduğumuz yerden kitapçıya gidelim dedim ki ben bu kafayla kitapçıya gitmek istemiyorum. Ama bugün kitapçıya gitmek için evden çıktık yani arkadaşımla.
Beşiktaş'tayız, Nişantaşı'na gidiyoruz.
Ama bira içmeye karar verdik yani.
<laughs>
<laughs>
Bu aralar yeni bir proje var mı? Geldi mi hiç?
Yeni proje bu aralar Love 101 diye bir dizimiz vardı bizim. <coughs> Geçen sene
Drama mı yoksa şey mi?
değil, bu sene Nisan'da, 2020 Nisan'da yayına girdi. Gençlik dizisi çok ses getirdi Netflix'te. Orada devam ediyor o dizi. Bu yaz çekilecek yani.
Ya bu en son ben sizi şeyde izliyordum. İsmi Poyraz Karayel'de izliyordum.
Poyraz Karayel.
Çok
Poyraz Karayel biteli 3 sene oldu abi.
ama devam ediyor. Başka kanallarda denk geliyor bana. Kanal D'de birkaç...
Kanallarda tekrarı veriliyor. Evet. Bir de bu pandemi sürecinde insanlar çok şey yaptılar. İzleyenler tekrar izledi. İzlemeyenler de izledi.
Evet.
O yüzden mesela bana hala Instagram'dan şuradan buradan aa ne güzel diziymiş falan diye mesaj geliyor. Bak biteli 3 sene olmuş.
Evet bak ben de diyorum ya, muhteşem diyorum ya.
Demek ki değerli güzel bir diziymiş, işmiş yani.
Ben orada oyunculuğunu falan çok beğendim. Gerçekten çok beğendim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Birkaç oyuncu var böyle. Hani Gerçek hakkıyla bu işi yapanlar. Peki ya ekonomik olarak oyuncular ne durumda? Ben oyuncular birçoğu yani iyi olanları görebiliyorum ama o figüranlar vardı. Onlar çok üzülüyorum.
Vallahi figüranların durumu bizden iyi. Çünkü <laughs> neden?
<laughs>
Yani değil tabii de yani tabii ki onların da hakları daha fazlası verilmesi gerekiyor. Ama abi yok, onların da yazık şeyleri var.
Dernek var değil mi onların? Derneği kuruldu.
Aslında yardımcı oyuncu çok önemli bir şey biliyor musunuz?
Sendika falan kurulmadı değil mi?
Bak konusu oraya gelmişken yani FGR diye tabir ettiğimiz figüran
Olmazsa olmaz. Ben hep böyle şey bakıyorum. İşte gözlemlerim var ya işte benim.
çok önemli. Yani orada onun yaptığı saçma sapan bir hareket ya da seyirciyi inandıramazsan hikayeye inandıramazsın. Sen o dünyayı mesela aman diyorlar ne olacak, önemsiz karakter nedir?
Ama en uyuz olduğum ki setlerde ne biliyor musun? En uyuz olduğum ne biliyor musun? Yönetmen abi. Abi yönetmenlere ben uyuz oluyorum abi.
Uyuz oluyorsun. Neden abi?
İnanılmaz abi. Böyle komple abi.
Sen kötüsüne denk gelmiş olabilirsin belki.
Ya hayır
Gerçi ben de iyisine denk gelmedim de.
hayır ben sana şöyle söyleyeyim. Ben hayatım setlerin içinde geçti benim.
Doğrudur abi.
Yani ben gözlemledim diyorum ya, gözlemledim yani. Rahmetli Hulusi Kentmen, Adile Naşit, Kemal Sunal.
Ya ne onları gördüm diyorsun.
Tabii ben bunlarla oturdum.
Ya abi onları gördüysen bunların sözünü etmeye değmez yemin ediyorum.
Emrah var ya, Emrah var ya.
Bunlar insan değil ya.
Emrah daha belki beni izlerse, denk gelirse Mırız Osman vardı. Osman Köşk'te bir şey vardı. Orada oturduk. Aynı masada yemek yedik. Ya o da küçüktü daha, büyümemişti. Ben de küçüktüm, büyümemiştim. <laughs> Bu kadar büyümemiştik. Düşün yani Yeşilçam o dönemlerde. Ya o zamanlar fotoğraf makinem olsaydı benim kimlerden bu tarih gibi böyle şey açılırdı.
Anı şey tabii aynen.
Yani sergi açardık yani.
Yoktu. Yoktu. Eskiden kimin aklına gelirdi ya fotoğraf makinesinin bu kadar şey bir şey olacağı, önemli bir şey olacağı.
Şimdi bak küçücük, bak ben medya yıllarca işte halen o kameraları saklamaya çalışıyorum. Eski kameraları. 40 küsur yaşındayım ben. Antika diye evime bırakıyorum biliyor musun? Saklıyorum onları. Şimdi ufacık telefonla alıyorum. Röportajımı yapıyorum. Eskiden kameraman bilmem ne koştu etti. Şimdi her şeyi montajımı her şeyi burada yapıyorum telefonla.
Telefondan yapıyorsun aynen.
Evet. Şimdi izleyeceksin, şaşıracaksın.
Bana da gönder bari o zaman bana.
Bak tabii tabii. Şaka yapmıyorum.
Kaç takipçim var?
<laughs> Takipçi var, bir şeyler var ama abone olmanı da söyleyelim.
Var bir şeyler var.
Ben bağımsız medyayım. Şöyle bütün
Ben şey yaparım yani, yayınlayayım ben de.
karanlığa meydan okuyan adam. Çok yakında evet, karanlığa meydan, haksızlıklara karşı kim haksızlığa uğruyorsa ben onun haberini yapacağım.
Karanlığa meydan okuyan adam.
Bağımsız olarak, tarafsız olarak.
Adamsın. Sen özel bir adamsın ya.
Bak, ben Halk TV'nin bütün yayınlarını Hakan Aygün'le yapan adam benim.
Ben sana denk geldiğim için çok mutluyum.
Binlerce tehdide rağmen, hayır televizyonda değil, şimdi yine beraberiz biz onunla.
Hakan Aygün TL1'e geçti şimdi. Ha tamam, eyvallah.
Hakan Aygün, o da YouTube kanalı, ben de YouTube kanalı ama ikimiz de aynı kanaldayız normalde.
Ha eyvallah. Tamam abi. Tamam abi.
Hakan Aygün ayrı, Ali Morca ayrı ama Hakan Aygün'den devamlı yayın yapıyor. Biz magazin genel ağırlıklı haber olarak biz magazin.
Süpersin. Yaptığın şey çok güzel bir şey abi. Çok orijinal bir şey. Yemin ediyorum seni de gördüğüm için böyle içime şey oldu yani.
Ya hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Böyle bir umut oldu yani.
Bir mazluma, mülk Allah'ın, bir mazluma dokunabilirsek var ya, ne mutlu bana.
Evet.
Bugün varsak yarın yokuz hocam. Kimleri gördüm, kimler geçti. Gökte benim, benim, benim diyen yıldızların hepsinin kaydığını gördüm.
O geçmez zannediyorsun.
Bakın öyle afra tafralar yap.
Geçiyor gidiyor.
Şimdi oyunculuktan bahsedeyim. Ben konuşmayayım çünkü seni bu yakalamışken her zaman <laughs> hayır, şimdi reklamımı yaptım.
Senin de konuşasın var ama. <laughs>
Ben reklamımı yaptım. Şimdi asıl senin reklamını yapmamız lazım ki
Abi sendeyiz. Karanlığı ne yapan adam? Aydınlat.
karanlığa karşı meydan okuyan adam.
Karanlığa karşı meydan okuyan adam. YouTube kanalım bu mu?
Hayır, isim Ali Morca.
Ne?
Ali Morca. Özel.
Adaş çıktık.
Tabii.
Ali Morca tamam.
Ali ismi kaç tane yanlış adam gördün sen? Ali isminde.
Ali'lere şeydir. Yanlış yoktur Ali'lerde. Ama kafalar bir uçuktur yani tabii.
Uçuk, değil mi? Aristok Aristok demeyelim de Diyojen gibi. <laughs> Çok insanımız artık Diyojenleri görürsün sokaklarda.
Diyojen kim ya? Romen Diyojen mi?
<laughs> Yok böyle bira fıçısında ölen var ya hani kafasına mülkiyetsiz hayat yaşayan.
Evet.
En son zannedersen bir 300'lü yıllarda mı Sinop'ta mı öyle bir yerde yaşar okuduysan denk geldiyse Diyojen böyle bir hayır alkol alıp bira fıçısı yani bir fıçının içinde şarap fıçısı gibi bir şeyin içinde.
Bir adam mı ölmüş? Şerefsiz.
<laughs> Şimdi günümüzde oraya doğru gidiyoruz. Yani anladın mı? Çok insanlar böyle
Abi nasıl oraya gidiyoruz ya? Kusura bakma da 1 lira olmuş 15 lira bakkalda. Nasıl oraya gidiyoruz ben anlamadım yani.
ne yapacağız bunu? Bu gidişat Diyojen değil, <laughs> Diyojen başka, Aristok başka.
Bu ülkeden Diyojen çıkması çok zor.
<laughs> Şimdi Diyojen, Aristok biliyorsun, aristokrat. O başka, o bak.
Abi oyunculuk bitti. Oyunculuk ne Diyojen'i? Oyunculuk bitti memlekette. Sanat bitti memlekette. İleri görüşlülük, hayatı algılama, insan kimdir, hayat nedir?
Evet, sizin öngörünüz nedir?
Bu sorgulamalar bitti. Soru sormayı bırakırsan ilerleyemezsin, ilerleyemezsin.
Düşünen zekaya, hocam şimdi size
Olduğun yerde sararsın.
soru cevap gidelim, şöyle gidelim. Sizin öngörünüz nedir?
Neyle ilgili? Genel olarak mı?
Genel olarak oyunculuk, ülkemizin ekonomik gidişi, siyaset,
Abi şu anda dünyanın bu durumuyla ilgili konu oyunculuk değil zaten. Dünyanın gidişini de
senaryoyu kim yazdı?
açıkçası pek beğenmiyorum ya. Senaryoyu kimse kimin yazdığını görmüyoruz zaten yani. Değil mi? Görebiliyor muyuz? Bence göremiyoruz yani. Kim yazıyor bu senaryoyu? Amerikan başkanı mı yazıyor?
Ben bilmiyorum, araştırıyorum.
Kim yazıyor? Rusya mı yazıyor?
Ben araştırıyorum ama ben
Bilmiyorum abi. Ben bulabileceğini zannetmiyorum senin. Yani araştır da sen gene.
evet, yeni proje yarım kaldı sormuştum.
Yeni proje mi?
Yeni proje var mı?
Yeni proje yok. İşte geçen sene başladığımız Love 101 var. Bu sene onun devamını çekeceğiz. Onun dışında pandemi var. Başka bir şey yok. Durdu bütün setler, metler falan. Yeniden açılıyor şimdi. Sezon başlıyor.
Kısıtlama dönemine fazla
İnşallah tekrar bu ikinci dalga falan filan mevzusu olmaz yani.
bekliyor musunuz? Ben bekliyorum.
Abi izliyoruz işte hep beraber.
Ben bekliyorum. Ben Ortaköy'ü falan, Bebek'i falan geziyorum. İnanılmaz insanlar iç içe,
Abi uygulamalar çok yanlış. Bebek'te Bebek Parkı'nın denize bakan kısmını şeylerle kapatmışlar. Ama gidiyorsun İzmir'e, Bodrum'a herkes iç içe, parası falan filan yani.
parası olan gidiyor, tatile gidiyor.
Uygulamalar biraz yanlış geliyor bana. İnşallah bunun sonuçlarını şey yapmayız yani.
Yani böyle bir yasak gelirse yine kaç kilo olursunuz? Bu sefer kaç kilo aldınız?
Vallahi 120'ye falan dayanırım herhalde yani.
<laughs>
<laughs> Anne evinde kalmamak lazım ama ya.
Sıkıldınız mı? Yani özel bir şeyler yaptınız. Müzikle falan uğraştınız mı? Böyle hani resim, mesim, kitap.
Abi çok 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 sıkıldım. Ben de bu arada mesela şeyi öğrendim. Montaj yapmayı öğrendim. Kesmeyi, biçmeyi falan mesela. Senin yaptığın şeylere ilgi duyuyorum ben de yani. Yayın yapmak, eklemek, biçmek, montaj yani.
Adobe mu kullandın?
Görüntüleri falan.
Adobe da mı?
Evet, evet, evet.
After.
Adobe'da. Evet. O tip şeylerle ilgilendim yani. Çünkü artık kişisel canlı yayına geçiyor herkes kendi dünyasını artık. Şey yapıyor. Biz buralarda bir yerde inelim artık değil mi yani?
Bir tur daha atacağım. Ücret önemli değil.
Tamam atalım.
Seni bulmuşken vaktiniz var değil mi?
Estağfurullah, estağfurullah. <laughs> Var var.
Şimdi ünlüler demişken öyle bir akım geldi ki medya akımı. Medya dediğim işte tam bağımsız sosyal medya mecrası. Birçok ünlü bundan çok rahatsız oldu. Üretemeyen ünlüler diyeyim. Üretenler memnun. Çok para kazanıyorlar. Ben onu gözlemliyorum. Bak üretenler.
Evet, evet,
Ama üretemeyenler bu sosyal medyadan çok rahatsız. Sosyal medya dediğim işte YouTube'dan, ondan bundan işte herkes ünlü oldu. Herkes bilmem ne yaptı.
evet, evet.
Aslında teknolojinin getirmiş olduğu insanları eşitledi.
Bu.
Abi değişime engel olamazsın ya. Yapacak bir şey yok.
Yani sen
Bu böyleyse böyledir yani. Yapacak bir şey yok ona yani.
kendini geliştirmeyenler onu şey yaptı.
Kabul edemediler.
Yani kabul edemedi. Kendilerini geliştirmiyorlar, yenilemiyorlar, üretemiyorlar.
Abi dünya hızlı bir dönüşüm halinde.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz ünlüleri?
Yani bir kere erbabı olduğun meslek nedir? Ne iş yapıyorsun? Kendini nasıl adlediyorsun? Ne olarak değerlendiriyorsun? Oyuncuysan onun kendince sınırları, kuralları, şeyleri vardır. Ona uyarsın. Yok abi serbest piyasa ekonomisi. Ben istediğimi yaparım. Kamerayı açarım. İstersem de canımın ne isterse yaparım. Ona da saygım var. Yapacak bir şey yok.
Hollywood ya siz kendinizi evet siz kendinizi nerede görmek istiyorsunuz?
O da çok değişti. Değil mi?
5 sene sonra, 10 sene sonra.
Hiç vallahi öyle planlarım yok. Gerçekten.
Hani şu ama siz çok yakışıklı bir insansınız.
İnanmazsınız. Hiç hiç hiç. Hiç estağfurullah. Estağfurullah. O sizin güzelliğiniz efendim.
Böyle hayır gerçekten yani neydi o Brad Pitt falan tarzı var ya yani, değil mi?
Gerçekten hiç öyle planlarım yok.
Yani mavi gözlü yakışıklı sarışın.
Brad Pitt benim bir 5 kilo zayıfım, öyle düşün yani.
Hayır, şey olarak yani yüz görsel ekran yüzü çok muhteşem bir insansınız.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın.
Yani
Ama işte artık gençlerde sıra. Yani bu dizi işi de oyunculukla alakası yok. Dizi demek ya oyunculuk, sanat, tiyatro, drama başka bir şey. Günümüzün dizisi başka bir şey. Onun biz de ekmeğini yedik. Şimdiki gençler de ekmeğini yiyor. Yesinler. Yani bu demek ki bence yaşla biraz alakalı. Yani biraz gençlik işi bu sosyal medya.
Hadım
Bu işler biraz gençlik işi yani. Yaş ilerledikçe çok da umrunda olmuyor. Hayırlısıyla devam ederim tabii ki bu mesleğe.
Türkiye'de bir Hollywood şeyi olmaz değil mi? Hadımköy'de dünyanın en büyük şeyi açılıyor. Bundan haberiniz var mı oyuncu olarak?
Yok. Yok, bana hiç haber gelmedi. Ama biz Amerika'dan sonra dünyadaki yani set kurmak ve film çekmek ve dizi çekmek ve drama çekmek konusundaki bence ikinci büyük ülkeyiz.
Öyle mi?
Bizden Amerika'dan sonra bizden daha büyük bir ülke bu kadar üretebilen.
Plato kuruluyor bu. Haberiniz var mı?
Abi plato çoktan kurulması lazımdı zaten.
Bak, kuruldu ama bunun reklamını yap.
Yani biz yani Hadımköy değil, bize koca bir şehir lazım.
Orası şehir kurdular.
İşte.
Haberiniz yok değil mi?
Yo.
Ben gidip gezemedim. Ben onunla ilgili bir haber yapmıştım bundan 2 sene önce. O ekonomik şartlardan dolayı biraz şirketler geri kaldı galiba. Ama Hollywood gibi ikinci bir şey kuruluyor bizim Hadımköy'de.
İnşallah. O yıllardır konuşuluyor. Onun bir an önce olması lazım abi.
Evet.
Çünkü üretiyoruz yani.
Yani inanılmaz derecede baya bir kazandı Türkiye oyunculuk üzerine.
Gerçekten üretiyoruz. Abi konuşuyorlardı. Eskişehir'de de yapacaklardı öyle bir şey falan filan, yapamadılar yani.
Öyle mi?
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir yolculuktu. Çok keyifli bir sohbetti.
Umarım memnun kalmışsınızdır.
Çok memnun kaldım. Sizi de bu girişimlerinize, bu şeylerinize devam etmenizi temenni ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok orijinaldi. Çok memnun oldum sizle tanıştığım için.
O eğer inşallah Benim birazcık topluma en ufak bir dokunuşluğum olursa ne mutlu bana. Çok teşekkür ederim. Görüşlerinizi bizimle paylaştınız.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Eyvallah, teşekkürler.
YouTube'da yayınlayacağım. Onaylıyor musun? Onay da alayım. Ki <laughs> ha, her şeyin tam tamam olsun.
Onaylıyorum. Onaylıyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Tamam. Ben teşekkür ederim.